Evet arkadaşlar, şimdi biz Melis'le challenge yapacağız. Başlayalım. Challenge'ımız maskeyle yapılacak. Birimiz gözümüzü kapatacağız. Burada iki tane bardak olacak. Birinin bardağı boş, diğeri dolu. Ondan sonra o dolu bardağı bulup içindeki suyu içmeye çalışacağız. Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk Melis başlasın. Başlayalım mı Melis?
Tamam.
Çok heyecanlıyım. Tamam, başlıyoruz.
<coughs> İnşallah suyu dökmem.
Şimdi ilk önce ben bağlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi Melis'in gözünü kapattık. Şimdi çeviriyorum.
Dur ağzımı aç. Ya ağzımı kapatıyor bu.
Tamam, bir, iki, üç suyu bul.
Ha, dur.
İçine batırmak yok bu arada. Ya Melis, öyle bir şey de yok içim.
Ne?
Evet arkadaşlar, şimdi Melis'in gözünü şöyle kapatalım. Şuradan yayından görebilir belki benim. Hı. Şimdi arkadaşlar ben karıştırıyorum. Hangisi ikisinde elle. Ama kaldırmak yok.
Tamam. Bu dolu. Ay bu dolu, bu değil.
Hangisi diyorsun?
Bu dolu, bu değil.
Aç bakayım. Doğru bildin. Sıra bende. Evet arkadaşlar, şimdi burada dolu boş var.
Kapat.
Kapatıyoruz.
İyicene. Tamam. Hadi karıştırıyorum. Hadi.
Direkt anlıyorsun. Bu dolu, bu boş.
Bakalım.
<laughs> Arkadaşlar böyle yaptığında direkt anlıyorsun zaten.
Şimdi. O zaman buna az su, buna daha çok az su.
Arkadaşlar artık öyle yapacağız valla. Bak şöyle. Ama dökülür mökülür bu. Şimdi biz, biz yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, valla biz bardakları değiştirmek zorunda kaldık. Çünkü gerçekten çok şeydi. Şimdi başlıyoruz. Birinde az, birinde çok su.
Evet.
bir, iki, üç kapattım hadi.
Dur karıştırıyorum.
bir, iki,
Bir dakika Tuana. Tamam.
üç, şu çok boğaz.
Oy anasının kuzusuna bak.
Hayır.
Ya yanlış bilmişim biraz.
Hadi sıra bende.
Artık daha şey oluyor. Kapattık, yapıyorum. Artık ses de gelmiyor. Tamam, hazır. Ellemek kaldırmak da yok.
Hadi.
üç, iki, bir söyle.
Bu dolu, bu az. Doğru bildi.
Evet arkadaşlar, şimdi ikiniz de e, ikisinin de gözünü kapat. İkisini de böyle kalacak. Gözünü kapattım, karıştırıyorum.
Bakmıyorum.
Ben kumsalın gözünü de kapatacağım üstüne. Çünkü o şey, hayır, ben kumsala inanmıyorum.
Hayır. Bakmıyorum.
Bana ne?
Bakmıyorum.
Oynamıyorsun sen.
Lan bu benden çıkıyor.
Biraz gel yaklaş Melis. Biraz yaklaş. Kimse hile yapmıyor. İkisi de hile yapmıyor. Şimdi karıştırıyorum. Evet hazır. Şimdi Melis ilk önce tahmin et. İçine elini sokmak yok.
Tamam.
Kaldırmak yok. Ne diyorsun?
Bu az, bu çok.
Yanlış. Şimdi kumsalınkini karıştırıyoruz. Bir dakika dur.
Kumsal elini çek.
Evet kumsal, elleme elle ama kaldırma, içine de elini sokma.
Evet, kaldırmayacağım.
Hangisi daha çok, hangisi?
Bu, bu daha çok, bu daha az.
Arkadaşlar kumsal bildi.
Hayır.
Şimdi sıra şey Melis'te.
Dur oynadım.
Şimdi arkadaşlar e, Melis'le ben gözümüzü kapatıyoruz. Kumsal bardakların yerini değiştiriyor. Abo. Biz yandık kumsalla. Şimdi arkadaşlar kumsal bardakların yerini değiştiriyor. İlk önce tamam hadi.
Hadi.
Abla hile yapıyorsun kenarda.
Sen de yapıyordun. Tamam hadi. İlk ben elleyeceğim Melis. Baş.
Ya dur. <laughs> İlk Melis'e yapıyorum ben.
Ee, ilk ben. Bir, iki, üç, tamam.
Şimdi değil.
Aa, bacağıma su döküyor.
Nasıl?
Ya kumsal hep su döktün her yere.
Ya yanlışlıkla oluyor. Ben daha senden küçüğüm.
Böyle yapacaksın. Yavaş yavaş.
Ben sanki oturmuyorum.
Evet arkadaşlar bir hile oldu, o yüzden kumsal tekrar yapıyor. Yap, dökme.
Tamam.
Ay dur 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 dur.
İlk ben yapacağım bu sefer. Melis sen gözünü açabilirsin. İlk ben yapacağım çünkü.
Tamam. Benim gözüm açık.
Söylemek yok, tamam mı?
Tamam yeter. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kaldır elleri.
Döktü.
Ay dur. Bacağım, bacağıma dökülmedi
Döktü.
Neyse bacağıma dökemem.
neyse ki.
Sildiniz değil mi?
Dur, yamuk koydu. Tamam.
Heh. Bu çok, bu çok, bu az.
Hayır.
Hayır. Ama ben şey yaptım şöyle. Hafiften kaldırmaya çalıştım. Yok kaldırmaya çal çalıştım derken yani. Şimdi Melis'inkini karıştırıyoruz. Melis gözünü.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi Melis'inki ben karıştıracağım Melis'inkini.
Ya ben karıştıracağım.
Şimdi bak Melis'e şey yapacağım.
Lan! Lan!
Karıştırıyoruz. Hazır.
Dur. Oldu değil mi?
Evet o. Niye açtın?
Ha doğru pardon.
Biz karıştırıp geldik arkadaşlar.
Ya ben gülüyorum.
Şimdi Melis hangisinin az hangisinin çok olduğunu tahmin edecek. Hadi. Melis ama tamamen sen şunun altını kaldırdın. Bu elinin altını.
Oh. Bu az bu çok.
Ben sana inanmıyorum. Çünkü böyle yaptım ben.
Neden?
Altına bak ne kadar çok çıktı. Bayağı çıktı. Valla ben kabul etmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz şey yapıyoruz. E, hangisinin az hangisinin çok olduğunu tahmin edecek. üç, iki, bir, evet. Hazır. Hazır. <laughs> Dur, hazır. Hadi. Ya niye açtın?
Ya açtı.
Ama yanlışlıkla unuttum.
Bu açtı. Bu açtı. Ben saymıyorum valla. Evet arkadaşlar, bizim şeyimiz bu kadardı.
Unuttum abla.
Bu ikisi de hile yaptı. Ben hile yapmadan oynadım. Sizce kim daha güzel oynadı? Melis güzel oynayan diyenler like atsın. Kumsal güzel oynadı diyenler bildirimleri açsın. Tuana yani ben güzel oynadım diyenler de abone olsun. Bakalım kim daha güzel oynamış.